Teslim etti. O da bir teşekkür konuşması yaptı. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'na gitmeden önce Davos'taydık. Davos'ta da Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin, Şefika Yurtışık'ın konuğuydu. Onlar tam Davos'ta geçen yıldan bu yıla yapılanları ve Türkiye'nin kazanımlarını, attığı adımları konuşuyorlardı. Sözü yine onlara bırakıyoruz.
Hemen soralım biz de yeri gelmişken Milli Eğitim, yeni Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcıoğlu. Efendim dün e, biliyorsunuz kabinede e, dört bakan değişti. Neler söyleyeceksiniz?
Tabii bu görevler e, zamanlı görevler e, ve bu zaman içerisinde ben e, olduğun sürede ne yaptığın, e, nasıl bir iz bıraktığın, bu millet için, milletin kalbinde nasıl e, yer aldığın çok önemli. O bakımdan e, hem bıra- bırakan arkadaşlarımız bu süreçte e, çok önemli işler yaptılar. E, takımın bir parçası olarak Sayın Başbakanımızın liderliğinde. Hem de yeni gelecek arkadaşlar da bu bir maraton. E, o bayrağı alıp e, bu ülkenin e, insanları için, bu ülkenin geleceği için e, gelinen noktada, yerinde kalınan noktayı ileriye taşımak için de e, elinden gelen her şeyi yapacaklar. Biz güçlü bir takımımız, e, güçlü bir insan kaynağımız var. O bakımdan da hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Efendim o zaman dönelim. E, şimdi kadına şiddete karşı çok ciddi bir şekilde siz çalışıyorsunuz biliyorum. E, hatta sosyal medyayı çok etkin bir şekilde kullanıyorsunuz. Bir tweet attınız e, bir kadınla ilgili olarak. Ne oldu sonrasında? Aslında Türkiye bunu merak ediyor. Gelişmeler nasıl?
Aslında şöyle, tek o bir tweet olarak değil, biz şöyle çalışıyoruz sosyal medyada. Ee, bize gelen, e, bizden ta- talep edilen konularda bir engellinin, bir yoksulun, e, bir kadının bir talebi olabiliyor. Biz hemen ilgili genel müdürlüğe onu pas ediyoruz. Hızlı bir şekilde onun takibini yapıp e, bize e, başvuran arkadaşla ilgili sonuçlandırıp ona geri dönüyoruz. Bu bahsettiğiniz e, olayla ilgili de e, işte ailede bir şiddet oldu, buna bizim müdahale etmemiz gerektiğiyle ilgili bir talepti. Biz hemen e, valimizle, emniyet müdürümüzle, e, genel müdürlüğümüz hepsi hep beraber bir çalışma yaptılar ve hızlı bir şekilde kadın e, korumaya alındı ve bir e, yaşam kurtarıldı. O yüzden e, bilgi ve teknolojiyi kullanmak, e, sosyal medya üzerinden de halkımıza ulaşması, halkımızın bize ulaşmasını sağlamak bizim bak- bakanlığımız açısından çok önemli, çünkü insan odaklı bir bakanlığız. Ama bu tek şiddetle mücadele gibi de bakmayın. Kimin ne talebi varsa bizim alanımızda geliyor. Biz onu hemen yönlendiriyoruz ve sonucunu da takip ediyoruz.
O zaman duyuralım, size tweet attıklarında hemen dönüyorsunuz, çözümlüyorsunuz.
Dönüyoruz, dönüyoruz kurumsal manada. Tek başıma benim bunu e, başarmam mümkün değil.
Ama o sırada hemen ilgili kuruma pas ediliyor. Oradaki genel müdür onu alıyor ve takibini yapıp sonuçlandırıp bana bilgi veriyor.
Evet. Efendim e, şimdi şiddet gören kadının e, kimlik değiştirmesiyle ilgili bir çalışma var e, sanıyorum. Onunla ilgili ne aşamadayız?
Şimdi tabii e, yönetmeliğimiz çok önemliydi. altı bin iki yüz seksen dörtte e, ailenin korunması şiddetle mücadele yasasında e, çok temel bir yasa çıkardık. Nasıl önleyeceğiz? Nasıl koruyacağız? Koruyamazsak ve önleyemezsek nasıl takip yapacağız? Nasıl destekleyeceğiz? Bu bakımdan şu anda dünyanın en çağdaş hukuk devletindeki normlarına göre hukuk normlarımızı oluşturduk. Bunun içerisinde bu söylediğiniz konu alanlarıyla da ilgili hakikaten çok büyük bir sorun varsa, kendi kimliğiyle yaşaması mümkün değilse, bu tabii bizim vereceğimiz bir karar değil.
Hı hı.
O olayla ilgili mahkemenin bir kararı gerekiyor. Şimdi o yönetmeliğin içerisinde bu kimlik değişimi nasıl olacak? Ee, İçişleri Bakanlığımızla beraber bu sistem nasıl çalışacak? Onun detayları e, var. Ona göre de e, bu mahkeme kararı çıktığı zaman e, hem bizim bakanlığımız hem Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ilgili birimi devreye girecek ve gereğini yapacak.
Yani e, şiddet gören kadın kimliğini değiştirebilecek şeklinde.
Ama işte söylediğim gibi çok spesifik, çok zordur yani, bu çok kolay bir şey değil. Her şiddet gören için mümkün değil ama artık e, o kimlikle yaşaması mümkün değilse ve bu mahkeme bir aile mahkemesi hakimi buna karar vermişse biz orada prosedürün takipçisi oluyoruz.
Efendim bir de şönim ve panik butonu var biliyorsunuz. E, etkin bir şekilde kullanıyor mu? Ne aşamadayız?
Şimdi şiddet izleme merkezleri çok çok önemli çünkü e, bir e, izleme sistemi getiriyor, bir e, network oluşturuyor. Adalet Bakanlığı'ndan, İçişleri Bakanlığı'ndan, ilgili bütün bakanlıklardan, Sağlık Bakanlığı'ndan bir birim var. O birim tek çatı altında yedi gün yirmi dört saat e, çalışıyor. O bakanlıkların ilgili e, kişileri de o çatının altında.
Hı hı.
Yani yedi tane bakanlığın, yedi tane e, bu işle alakalı kurumun temsilcileri tek çatı altında birleşiyor ve bir vaka geldiği zaman kadının tek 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 bir yere dolaşmasına gerek yok. Hemen orada bu işin çözüm makamındaki kişiler hemen gerekli desteği, hukuki destek, e, psikolojik destek, ne gerekiyorsa ekonomik destek, gerekli destek veriliyor ve takip başlıyor.
Hı hı.
Ta ki ben bu süreci kendim yönetebiliyorum, yeterli desteği aldım diyene kadar bu e, şu anda on dört ilimizde fiziki altyapılar oluşturuldu ama içeriğinin daha güçlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Şu an en ileri boyutta olan Ankara.
Hı hı.
Altındağ'da biliyorsunuz Başbakanımızın eşliğinde katıldığı çok güzel bir törenle açtık.
Evet.
Çok da güzel bir tesis oldu. Bunu diğer illerde de aynı mantıkla çalıştıracak, senkronize edecek çalışmayı şu anda arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Ya bir iki ay içerisinde de hem insan kaynağı bakımından güçlendireceğiz, hem idari hem mali bakımdan da sistemi tamamen güçlendireceğiz.
Efendim son olarak e, koruyucu aile uygulaması var. Evlat edinmenin e, ve koruyucu ailelere sağlanan öncelikler var. Bu konudaki çalışmaları da kısaca anlatır mısınız?
Tabii şimdi e, bizim özellikle kendi kurumsal yapımızda on dört bin evladımız var. Bu evlatlarımızın koğuş sisteminden çıkması, daha iyi fiziki şartlarda yaşaması ile ilgili yıllardır başlayan bir dönüşüm var. Sevgi evleri ve çocuk evleri. Biz bu on dört bin evladımızın şu an üç binini sevgi evlerine, üç binini çocuk evlerine geçirdik. iki bin on dördün sonunda da hiç koğuş sistemimiz kalmayacak. Çocuklarımız hayatın içerisinde, hayatla barışık komşuları olacak şekilde e, ve e, adresleri olacak şekilde e, hayatın içinde e, büyük bir e, başarıyla yaşamlarını mutlu bir şekilde devam ettirmelerini istiyoruz. Bu modellerden bir tanesi de koruyucu aile. Çünkü biz fiziki olarak ne kadar ihtiyaçlarını giderirsek giderelim, e, ailenin ona vereceği sevgi, güven, benlik duygusu çocuğun ileri hayatında e, çok farklı bir e, başarı hikayesine dönüşebiliyor. O yüzden biz e, koruyucu aile sistemi yönetmeliğini değiştirdik. E, burada işte hafta sonu gidip e, başını okşama değil, e, yanında kalacağı, e, onunla beraber yaşayacağı, yaşadığı zaman da bizim bakanlık olarak mali destek vereceğimiz, yaşadığı zaman sosyal güvencesi yoksa aileden birinin, annenin ya da babanın ona sosyal güvence e, sigortalayacağımız bir güçlü yönetmelik çıkardık. E, bu bakımdan da gönüllülük sistemini e, güçlendirdik. Gönül elçileriyle birleştirdik koruyucu aileleri. E, yine e, Sayın Başbakanımızın eşinin başkanlığında vali eşlerini bir araya getirdik. Şimdi bütün seksen bir ilde vali eşlerimiz gönül elçiliğini, gönüllülüğü e, anlatıyorlar. Şu an bin tane gönüllümüz oldu. E, yani sürekli devletten bekleyen e, bir yapı değil, ben de ne yapabilirim? Bu ülke için, bu kadınlar için, bu çocuklar için ben de bir şey yapabilirim e, diyen anlayışı güçlendirmek istiyoruz. Evet. Bu koruyucu aileyi de onun yanına ilk olarak verdik. Arkasından bir altı ay sonra e, yaşlılıkla ilgili, e, bir altı ay sonra engellilerle ilgili bu gönüllülük sistemini spesifik konularda güçlendirerek çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Efendim çok teşekkür ederiz. Yarın Zürih'e geçeceksiniz.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Başka bir toplantıya katılacaksınız değil mi?
Evet, yarın e, burada yaşayan e, vatandaşlarımızla, onların sivil toplum kuruluşu başkanlarıyla ve ekipleriyle e, bir araya geleceğiz. Onlar güzel bir araştırma yapmışlar, onu bize anlatacaklar. Beraber ne yapabiliriz onu çalışacağız.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Burcu Duru Altınyeleklioğlu Davos'tan e, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'le konuştuk. Türkiye'deki kadın istihdamını anlattı Fatma Şahin Davos'taki e, katılımcılara. Sadece bunu değil, elbette ki Türkiye'deki kadının, ailenin ve çocuğun yerini de konuştuk.
Şefika Yurtışık'ına ve konuğu Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Fatma Şahin'e teşekkür ediyoruz. Daha fazla haber ve ayrıntı için T R T Haber'in internet, Twitter ve Facebook adresi.